Plise perde montajı yapıyoruz şu an ustamızla beraber. Aynı zamanda tanıtımını yapacağız size. İstanbul Cam Balkon olarak. Önce şu görmüş olduğunuz küçük aparatları takıyoruz. Ölçümüze göre yine aynı şekilde.
Bu aparatların ismi perde tutucu aparatlar.
İki yukarı iki aşağı eşit bir şekilde gelecek şekilde takılıyor. İpleri geçirirken iç kısımdan doğru geçirmemiz gerekiyor. Bu şekilde içeriden takmamız gerekiyor. Bir
Perdeden gelen ip dışarı bakacak. O zaman tam ölçü oluyor. Kendinizin de çok pratik, evlerde takabileceğiniz bir perde uygulaması. Biraz kaldırır mısınız Umut Bey?
Tabii ki.
İpin boşluğunu aldık. İpin boşluğunu aldık. Önce bir tarafı takıyoruz.
İyice gerdirmemiz lazım ki iyice otursun.
Son kalan ipi de şu şekilde
Gene iç kısımdan geçiriyoruz.
hafif ipten çekerek oturtuyoruz. Montajımız tamamdır.